Al, bu kadar daha var.
Restin yani.
He.
Söyle. Evdeler he mi? Giren çıkan olmadı. Güzel. Sen yine de uyuma ha ona göre. Ha de bakayım. Gireyim mi girmeyeyim mi? Ya sen söyle evet ya da hayır. Evet. Tamam haydi hoşça kal.
İyice rezilliğini çıkardın oyunu.
Ne oldu da?
Cep telefonuyla oyun mu oynanırmış arkadaş?
Ya Mehmet Usta sen blöf yaptın belli bir şey. Al haydi. Kabul ettim. Haydi. Nem var? Al işte. Yavaş.
Bu da yeter sana.
Vallahi de yetti de arttı bile. Biz de bükemediğin bileği öpeceğin. Yaşın tecrüben yedi bizi. Gel. Racon bu benim babam. Ama dükkanı harcayacaksın ha. Hadi hadi. Sağ olacaklar haydi sağ ol.
Yine hile yaptın şerefsiz.
Şş, duyurmasın ayıp olur. Ya sanki mekan açmış davet etmişsin. Atılmayacak mı bir siftah?
Demek dükkan için.
Şüphe mi vardı? Benim sokağa atılacak param yok haydi. De haydi.